Kıymetli dostlar, herkesin merak ettiği serbest besleme metodu ile ilgili durumların nasıl olduğunu soruyorlar genel olarak. Maliyetleri soruyorlar, hayvanların gelişmesini soruyorlar. Ee, burada edindiğim özellikle birkaç tane ciddi tecrübe var. Bunun birincisi hayvanların yem tüketiminin çok anormal derecede olmadığı, belli bir standart seviyede ortalama gidiyor. Ee, buradaki hayvanlar ortalama yedi buçuk kilo civarında e, yemiyorlar. Serbest yemlemede günde bir defa hayvanın önüne bol miktarda yemi atıyoruz. Yan tarafına samanı koyuyoruz. Hayvanlar serbest, isteyen istediği kadar yem tüketiyor. Ve standart bu hayvanlar bu şekilde e, randımanları daha yüksek oluyor. Burada bizim için en önemli şey hayvanlarda asidoz dediğimiz ayak rahatsızlıkları. Hayvanı sıkıntıya sokacak bir durum gerçekleşmiyor. Hayvanın genetik yapısı iyi ise, beslenmesiyle ilgili çok büyük bir sıkıntısı yoksa hayvan ihtiyaç duymuş olduğu yemi istediği kadar yemi tüketiyor ve gelişmesine devam ediyor. Serbest yemlemenin en önemli avantajı, biz danayı ciddi manada ağırlaştıramıyorduk. Yani büyütemiyorduk uzun müddet. Bu burada en önemli şey hayvanı zorladığımızdan, sıkıntıya soktuğumuzdan ayak problemi çok oluyordu. Hayvan ayağının problemine soktuğumuzdan dolayı da belli bir şeyden sonra hayvan gelişmeyi durduruyor. Mecbur ağırlaşınca da kesime yollamak zorunda kalıyorduk. Burada göreceğiniz hayvanların içerisinde Holstein ırkı, işte yerli hayvanlarımız, burada doğum yapmış buzağlarımız var. Bir tane de ee, şeyimiz var, brangusumuz var. Bu brangusumuz daha önceki dönemde besi yaparken ayağında problem vardı ve biz brangus'u besiye aldık. Mecbur besiye aldık. Burada serbest yemleme metodunda e, serbest halde bıraktık. Enteresandır. Serbest yemlemede hayvanın ayakla ilgili, tırnakla ilgili probleminin kalmadığını gördük. Ve hayvan belli bir süre sonra e, çok güzel bir şekilde kilo almaya başladı. Gelişmeye başladı. Brangus tabi biraz vahşi bir hayvan. Sert bir hayvan. Ama buna rağmen e, gelişmesi, randımanı güzel olan bir hayvan. İşte serbest yemlemede de biz bu Brangus ırkından gerçekten e, iyi kiloları diyebileceğimiz kilolara ulaşma imkanı almış bulunuyoruz. Biz yerli hayvanlarımızla uzun müddet besi yaptığımızda yapmayı düşünüyoruz. Bu serbest metotla hayvanların daha iyi beslenebileceğini, daha iyi kiloların ulaşabileceğini kanaatindeyiz. Burada padok sisteminde eğer siz e, padoğu e, organize edip serbest yemleme yapabilirseniz uzun müddet beslediğimizde bu hayvanlarımızın da bu hale gelebileceğinden eminiz. Çünkü serbest yemleme ile ilgili hayvanlarda bir defa asidozla ilgili problem ortadan kalktığı için ayak problemi olmuyor. Uzun müddet besleyelim dediğiniz zaman da besleme imkanı alıyorsunuz. Burada bu hayvanların da ortalama canlı ağırlık bin üç yüz elli ile bin beş yüz gram arasında değişiyor ırklarına göre. Ama gördüğümüz en önemli şey hayvan ağırlaştıkça randımanın da yükseldiği. Biz imkan dahilinde bu şekilde bir besi yapabilirsek, uzun müddet besi yapabilirsek, bunlar yani on iki aylık besi süreçlerini doldurduğunda bu hayvanların buna benzer ciddi kas yapısına ulaşabileceğimizi gözlemlemiş olduk. Bu yemleme metoduyla biz hayvanların biraz daha iyi randımanlı hale geldiğini tespit ettik arkadaşlar. Bu metodun bana göre Türkiye'de yaygınlaşması, küçük işletmelerin masrafsız bir şekilde bakılabilmesi, haftada bir defa besleyerek, haftada bir defa yem atarak bu tip hayvanlar beslenebilir. Yani işletmeye haftada bir gün dahi giderek siz bir padok danayı rahat bir şekilde besleyebilirsiniz. Bu metot Türkiye'de yaygınlaşması gerekiyor. İşçiliği azaltıyor. Yem maliyeti olarak buradaki hayvanların ortalama tüketmiş olduğu yem tüketimi ortalama yedi buçuk kilogramlarda. Hayvanların da genel yapıları gerçekten randımanlı, güzel. Ayak problemi olmuyor. Gelişmeleri güzel oluyor. Tabii burada hayvanlarla ilgili biz şöyle de bir tecrübemiz var. Ee, serbest yemlemedeki hayvanlarımıza biz vitamin, mineral şeylerini e, yem katkıdan çok enjeksiyon şeklinde uygulamayı uygun gördük. Bunun biraz daha randımanı aldığımız kanaatindeyiz. Saman tüketimi de gerçekten azalıyor. Herkesin <laughs> enteresan bir şekilde Türkiye'nin kaba yemle ilgili problemleri var. Saman Türkiye'de çok ciddi maliyetler. Bu sene bizim samanımız yetmez diye düşünüyorduk. Serbest yemlemede hayvanın saman tüketimi, samanla ilgili şeyi azalıyor. Hayvanın da genel, genel yapısı gerçekten çok hoş olur hale geliyor.